Milletimizi istiklal ve istikbal mücadelesi için ayağa kaldıran mazlumların gür sesi, milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep
Aziz milletim, sevgili İstanbullular, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli Genel Başkanı, değerli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum.
Geride bıraktığımız Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbimden milletimize ve tüm insanlığa hayırla, sağlıkla, huzurla, esenlikle daha nice bayramlar nasip etmesini diliyorum. Bugün 15 Temmuz ihanetinin 6. yıl dönümü. Yakın tarihimizin bu en alçak darbe girişiminde yaralılarımızdan daha sonra vefat edenlerle birlikte toplamda 252 kardeşimiz şehadetle şereflendi. Vurulmuş, tertemiz alnından uzanmış yatıyor.